Nasıl yani? Torunum bana anlatamaz mı? Gücüne mi gitti Feride Hanım?
Anlatır elbet. Mesele seninle konuşup konuşmaması değil. Melis'e gösterdiğin yol yanlış.
Ha niye yanlış olsun ki? Kız çıkıp karşınıza söylese, abisi, annesi, başta sen ne diyecektiniz? Ha şu sıralar hepiniz o kadar gergin, o kadar öfkelisiniz ki İnsan bir laf etmeye korkuyor. Ben de Melis'in üzülmesini istemediğim için şimdilik meseleyi saklamasını uygun buldum. Ne var bunda?
O çocuklar doğduklarından beri benim yanımdalar. Onlara hayatlarıyla ilgili hiçbir şeyi gizlememelerini öğrettim. Hata da olsa, yanlış da olsa birlikte telafi edebileceğimizi anlattım. Aksi takdirde korkup sinerlerse daha çok hata yaparlardı çünkü.
Ha, anladım. Melis o çocuğa olan aşkını anlattığında bunun bir hata olduğunu söyleyip ayıracaktınız onları, öyle mi?
Neden ayırayım Zerrin Hanım? Benim aşka da sevdaya da her zaman hürmetim vardır. En fazla nasihat ederdim. Okulu bitirip ekmeğini eline almasını söylerdim. Erkenden aceleyle karar vermelerine engel olurdum. Genç bunlar. Yönlendirilmeye ihtiyaçları var.
Evet doğru. Siz çok iyi yönlendirirsiniz. Himayenize aldığınız kızı bir gecede Cenk'le sözleyiverdiniz. Oldu bittiye geldi resmen.
Ha senin derdin başkaymış.
Cenk'in dengi bile değil o kız.
Azra eğitimli iyi yetiştirilmiş bir kız. Hayatta her şey insanlar için. Malda, mülkte, canda hepimize emanet sadece. Varlığına neden olmadığımız gibi kaybını da sual edemeyiz. Azra babasız kalmasa, bir eli yağda bir eli balda olsa, hayatla mücadele etmek zorunda kalmasa Cenk'in dengi olacaktı, öyle mi? Güneş balçıkla sıvanmaz Zerrin Hanım. İnsanın özü neyse odur. Varlıkta da yoklukta da.
Vallahi haklısın. Ben senin kadar derin düşünemiyorum. Ancak gözümün önündekileri görebiliyorum. Kızın üvey annesi Sumru. Başka referansa ihtiyaç mı var?
Var. İnsanın hayata bakışını, vicdanını, ahlakını görmeye ihtiyaç var. Ben onca kötülüğü yapan Sumru'yu bile anlamaya, bilmeye çalıştım. İnsan vitrin değildir Zerrin Hanım. Gönül gözünü açmazsan gözünün perdesiyle ölçüp biçersin insanı. Peşin hükümlerle kimseyi anlayamazsın.
Hayat dersi bitti mi?
Ders için çok geç. Sen de ne gördüysem onu dile döktüm sadece.